Donald Trump ne yapıyor? 5 Kasım 2024 başkanlık seçiminin ardından Beyaz Saray'a geri dönen bir adam vardı. Ama bu kez sadece bir başkan değil, çok daha karmaşık bir senaryonun parçasıydı. Donald Trump yeniden başkandı ama attığı adımlar artık sadece politik kararları üzerine değildi. Her şey yeniden başlıyordu. Fakat bu sefer daha karmaşık, daha kaotik ve daha hesaplanmıştı. Seçim gecesi açıklanan sonuçtan sadece birkaç saat sonra dünya bir kez daha Amerika merkezli bir bilinmezliğe doğru sürüklendi. Ve tam bu noktada biz şunu fark ettik. Her sabah farklı bir Trump'la uyanıyoruz. Bir gün yapay zekayı suçluyor, ertesi gün Elon Musk'ın algoritmalarını kullanıyor. Bugün Bitcoin'i övüyor, yarın kendi coin'iyle piyasayı alt üst ediyor. Bir sabah Çin'e meydan okuyor, bir sonraki gün Putin'le barış mesajları veriyor. Her adımı yeni bir başlık, her cümlesi yeni bir tartışma, yeni bir olay. Seçim kampanyası boyunca onu destekleyenlerin coşkusundan çok daha fazlası vardı. Ben sizin başkanınız değil, kaderinizim diyordu. O gece kazandığında sadece siyasi rakipleri değil, dünya genelindeki gazeteciler, ekonomistler ve yatırımcılar bile birbirlerine şu soruyu sordular. Peki şimdi ne olacak? İlk iş olarak ekonomiyi toparlayacağı düşünülüyordu. Ama kaos gecikmedi. En büyük kafa karışıklığı ise kripto paralarla ilgiliydi. Kampanya döneminde kriptoya göz kırpmıştı. Bitcoin Amerikalıların özgürlüğüdür dedi. Dijital paraları destekleyeceğini ima etmişti. Ancak göreve gelir gelmez tavrı bir anda değişti. Ulusal Bitcoin rezervi yapacağız dedi, kripto rezervlerine ve SEC'in yetkilerini arttırdı. Kripto piyasaları bu hamlelerle epey bir sarsıldı. Herkes bu hamlelerin arkasında ne olduğunu çözmeye çalışırken Trump yeni bir hamle daha yaptı. Kendi meme coin projesini başlattı. Trump Coin ilk haftasında %1200 yükseldi. Basın bu durumu şöyle özetledi. Bitcoin'i bastır, kendi coin'inle piyasayı patlat. İşin garibi bu sırada Trump'a yakın çevrelerden sızan başka bir iddia daha gündeme geldi. ABD altın rezervi arttırmak yerine Bitcoin'i biriktirme planı yapıyor olabilirdi. Resmi bir açıklama yapılmadı ama iddia Wall Street'e kadar yayıldı. Ayrıca Trump'ın El Salvador Başkanı Nayib Bukele ile özel bir görüşme yaptığı öğrenildi. Bitcoin'i yasal para birimi ilan eden Bukele ile yapılan bu zirvede ABD'nin dijital rezerv stratejilerinin konuşulduğu öne sürüldü. Ama bu karmaşık yapının arkasında belki de en dikkat çeken kişi Elon Musk'tı. Trump'ın ikinci döneminde yalnızca bir iş insanı değil, yeni bir düşünce sisteminin mimarı gibi davranmaya başladı. Artık X platformu, yani eski adıyla Twitter, hükümetin tercih ettiği ana iletişim mecrası ve kanalı haline geldi.
Musk'ın kurduğu yapay zeka şirketi xAI, federal veri analizlerini yapıyor, politikaların altyapısını şekillendiriyordu. Üstelik Musk, ChatGPT'ye rakip olarak geliştirdiği TruthGPT ile de daha muhafazakar, Amerika değerlerine bağlı bir yapay zeka vaadinde bulunuyordu. Devlet kararlarının arkasında artık algoritmalar vardı. Trump karar veriyordu ama hesaplayan kimdi? Elon Musk'tı. Bu dönemde kültürel politikalarda epey bir sertleşti. Kabinedeki bakanların peşi sıra yaptığı açıklamalar büyük tepki topladı. Trump, trans bireylerin tedavilerinin ceza yaptırımının sınırlandırılması gerektiğini savundu. Eğitim Bakanı ise LGBT içerikli eğitimlerin toplumsal çürümeye neden olduğunu iddia etti. Devlet etkinliklerinde LGBT bayrakları toplatıldı. Geleneksel aile yapısı bir ideal olarak sunulmaya başlandı. Trump ise mitinglerinde açıkça şunu söylüyordu: Geleneksel Amerika ailesine geri dönüyoruz. Bu yalnızca bir siyasi tercih değil, bir kültür savaşıydı. Eğitim alanındaki en radikal adımlardan biri ise Harvard Üniversitesi'ne verilen 2,2 milyar dolarlık federal fonun kesilmesi oldu. Gerekçe? Amerika değerlerini tehdit eden ideolojik sapmalar. Beyaz Saray'da yaşanan bir başka sembolik olay da dikkat çekiciydi. Nisan ayında Obama'nın portresi kaldırıldı. Yerine Trump'ın suikast girişimi sonrasında yumruğunu kaldırdığı o ikonik fotoğraf asıldı. Bu hareket Trump'ın mesajını açıkça gösteriyordu. Ben tarih yazmıyorum. Ben tarihi değiştiriyorum. İçeride bu gelişmeler yaşanırken dış politikada da büyük kırılmalar vardı. Trump'ın göreve gelir gelmez ilk hedefi yine Çin oldu ve ticaret savaşları yeniden başladı. Gümrük tarifeleri sürekli artıyordu. TikTok kapatıldı ve tekrar açıldı. Huawei'ye yeni ambargolar geldi. Tayvan meselesi yeniden sıcaklaştı. Ama bu defa olay sadece ekonomiyle sınırlı değildi. Çin'in blockchain destekli yuan sistemine geçiş hazırlığı ABD'nin parasal egemenliğine karşı dijital bir meydan okumaydı. Trump'ın buna karşı cevabı ise ima ile geldi. Doları farklı şekilde koruyacağız dedi. Bu farklı yolun ne olduğu bilinmese de kulislerde kripto rezerv sistemine geçiş olasılığı yeniden tartışılmaya başlandı. İran konusuysa bambaşka bir kırılma noktasıydı. Trump açıkça İran'ı nükleer programını bırakmaya zorlayacağını, gerekirse sert şekilde müdahale edeceklerini söyledi. Diplomasi vurgusu yoktu. Bu bir resmen tehditti ve Orta Doğu yeniden diken üstündeydi. Avrupa cephesinde ise sular hiç durulmadı. Ukrayna lideri Zelensky Oval Ofis'te Trump'la bir araya geldi ama görüşme çok kısa sürdü. Görüşme sonrası Trump'ın "Senin yüzünden 3. Dünya Savaşı kapıda" dediği iddia edildi. Trump, Putin'le barış zemini arayabileceğini açıkladı.
Kremlin sessizce memnuniyet gösterdi. Avrupa ise sessiz bir endişe içindeydi. Tüm bu olaylar üst üste yaşanırken insanlar artık şu soruyu daha çok sormaya başladılar. Bu kadar tesadüf olabilir mi? Her sabah yeni bir karar, her akşam farklı bir tweet. Bu gerçekten spontane bir liderlik mi? Yoksa daha büyük bir senaryo mu oynanıyor? Ve tüm tabloyu bir araya getirdiğimizde elimizde şu var. Devleti algoritmalar yönetiyor. Medya platformları artık hükümetle iç içe. Gerçek haberler deepfake denilerek inkar ediliyor. Kripto ve dijital para ile vatandaş davranışları takip ediliyor. Geleneksel aile yapısı üzerinden yeni bir toplum mühendisliği de yürütülüyor. İran, Çin ve Rusya gibi odaklarda güç rekabeti hakim. Artık sadece Amerika değil, bütün dünya Trump'ın kararlarıyla yeniden şekilleniyor. 2025 yılı bir dönüm noktası olabilir. Ama bu dönüm noktası demokrasinin mi yoksa dijital totaliterliğin mi bir başlangıcı olacak? Trump ne yapıyor diye sormuştuk ya. Belki de daha doğru soru şu olur. Biz artık neyin içindeyiz? Gerçekliğin mi yoksa çoktan içine doğduğumuz bir simülasyonun mu?